Hepinize tekrardan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir projenin Telegram app'ini tanıtacağım. Proje başarılı bir şekilde dediğim gibi aynı zamanda ekipleri çok sağlam ve çok yakın bir tarihte, hatta yarın mainnetlerine geçiyorlar. O yüzden projenin arkasında güzel isimler de var. O yüzden Telegram uygulaması denenebilir. Yani denenmeye değer. Buna nazaran da ben de uzun süredir Telegram'ında çok farm yapmıyordum bu projenin. Ama Telegram grubumuzdaki diğer arkadaşlarım benden kat ve kat fazla puanları var. Bu da beni açıkçası mutlu ediyor. Zaten projenin arkasındaki isimlere bakacak olursak arkadaşlar gördüğünüz gibi Google Cloud, ondan sonra AVC var. Aynı zamanda Business Insider var, Yahoo Finance, Coindesk ve CoinMarketCap gibi birçok projede arkadaşlar bu projenin arkasında ve destekçisi. Zaten Twitter hesaplarını da takip ederseniz burada gördüğünüz gibi bir gün sonra, yani 3 saat önce bir gün sonra mainnetlere geçeceklerini söylemişler. Kendileri yeni bir ağ olduğu için ileride ne olacağı belli olmaz biliyorsunuz. Solana'da, Avax'ta, farklı ağlarda böyle ufak tefek büyüyerek geldi buralara. Dediğim şeyler biraz şilleme amaçlı ama dediğim gibi yarın bir gün bir şey olmaz. Zaten Telegram app'lerinin birçoğunu farmlıyoruz. Bu da denenmeye değer bir proje olarak görüyorum açıkçası ben. Şimdi öncelikle dediğim gibi videonun açıklamalar kısmında Telegram linkinin yapıştırmış olacağım. Ona tıkladıktan sonra MatchQuest'in Telegram app'i Telegram'ınızda açılıyor. Launch MatchQuest diyerek de arkadaşlar uygulamaya giriyorsunuz. Çok bir çaba sarf etmiyorsunuz açıkçası. Benim 13.400 puanım var. Dediğim gibi ortalamanın da çok altında bir puanım var. O yüzden ben şimdiden ya tekrardan farmlamaya başladım. Mantık çok basit. Burada gelip arkadaşlar her 8 saatte bir start mining diyerek ve 8 saatin sonunda da kazandığınız puanları claim ederek buradan puanlarınızı topluyorsunuz. Aynı zamanda çok basit bir mini game'i var. Şöyle play dediğinizde burada günlük 3 defa hak veriyor sizlere. Böyle elinizdeki sepette dönen, işte düşen aşağı düşen alevleri topluyorsunuz. Oyun basit gözükse de arada bir bomba spamlıyor. O bombaları alırsanız da oyun içinde yaptığınız bütün skor çöpe gidiyor arkadaşlar. Sıfırlanıyorsunuz yani. O yüzden dediğim gibi mesela geldi bomba, almadım. Bu da sepetinizi büyütüyor. Tabii ki de daha çok hızlı yakalama şansını elde ediyorsunuz bu sayede. 30 saniyelik bir oyun sürüyor. Her referans içinde arkadaşlar burada tekrardan bir oyun hakkınız oluyor. Günlük 3 defa da hakkınız var bu konuyla alakalı. Continue derseniz eğer oyunu devam ediyorsunuz. Dediğim gibi burada zaten günlük 3 defa oynama hakkınız var. Benim de referanslarımdan gelen 2 tane daha fazladan oyun hakkım var. Direkt olarak puanlarınıza yansıyor. Test kısmı var klasik. Burada işte partnership oldukları diğer projelerin görevlerini yapıyorsunuz. Aynı zamanda Matchain'in arkadaşlar bütün sosyal medyalarını takip edip onlara destek olarak sizlere puan veriyorlar bu usulle. Ve Friends kısmı var. Friends kısmı da gördüğünüz gibi kendinize ait referans linkinizi arkadaşlar göndererek veya linkinizi arkadaşlarınızla paylaşarak onlar giriş yaptıklarında sizlere onların kazandığı puanlardan belli oranda tabii ki de %10'luk bir dilimmiş, pardon. Sizin referanslarınızdan direkt %10, arkadaşlarınızın referanslarından da %3'lük bir puan dilimi kazanıyorsunuz. Bu sayede de dediğim gibi puanlarınızı arttırıyorsunuz. Bazı arkadaşların puanları benden daha yüksek dediğim gibi Telegram grubunda. Siz de katılmak isterseniz Telegram'ın linki, pardon Matchain'in direkt Telegram linki açıklamalar kısmında var. Oradan kayıt olabilirsiniz. Aynı zamanda Telegram grubumuza gelerek arkadaşlar piyasadaki diğer fırsatları ve aynı zamanda diğer gelişmeleri anlık anlık gruba paylaşıyorum elimden geldiğince. Grup daha yeni, toparlanması gerekiyor dediğim gibi.
Burada sohbet yardımlaşma kısmından diğer arkadaşların problemlerine de destek olmaya çalışıyoruz. Piyasada yeniyseniz aklınızda bilinmediğiniz bir sürü sorun varsa dediğim gibi Telegram gruplarımıza bekliyoruz. Bu sayede herhangi bir hatalı işlem yapmadan, herhangi bir kayıp yaşamadan sizlere yardımcı olmayı isterim. Şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.